Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dostlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren, böyle kutsi bir günde bu meclisi bize lütfeden Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin alının, ashabının, ezvacının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadımız Avnullah babamıza Rabbi Teala Hazretleri yüksek dereceler ihsan eylesin. Evet dostlarım, bir Mesnevi Şerif dersinde daha bir aradayız. Lakin bu gece toplanmamızın başka bir sebebi daha var. Üstadımız Seyit Avnullah Özmansur Hazretleri için. Dostlarım, bin dokuz yüz otuz birde Malatya'da doğdu ve Allah'ın izniyle bütün coğrafyalara Allah'ın nurunu yaydı. Peygamber Efendimiz güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim dedi ve bu tamamlamayı da elbette ki kendi kurmayları ve onun altından gelenlerle tamamlayacaktır Resulullah Efendimiz. Kendisi dedi ki onlar benim varislerimdirler. Yani kim ahlakımı taşırsa, kim eşine benim gibi davranırsa, kim aşına benim gibi olursa, kim bütün varlığa merhamet gösterirse ve ilmiyle amel ederse işte onlar benim varislerimdirler. Hatta başka bir hadis-i şerifte soy meselesini de ortadan çıkarıyor. Ki üstadımız Avnullah babamız Efendimizin Hazreti Hüseyin'den, onun soyundan geliyor. Seyittir. Hem soyundan ama en önemli olan yolundan geliyor. Avnullah babamız seksen sekiz yaşında miladi takvim ile Rabbi Teala Hazretlerine vasıl oldu. Zahiren şu dünya hayatını terk etti. İşte dünya hayatını terk ederken dünyada nasıl bir iz bıraktığımız önemli. Gayrisi hepsi boş. Allah Celle Celaluhu hiç kimsenin malına göre ona derece vermeyecek. Ama takvasına göre Rabbi Teala Hazretleri onları dünyada da ahirette de elbette ki göklere çıkaracaktır. Sultan babamız Malatya'da doğdu ve en çetin zamanlardan geçti. Ağabeyini işkencelerle, İslam'a olan yakınlığından dolayı öldürerek, idam ederek gözleri önünde kaybetti. Bugün de olduğu gibi, aynen bugün de İsrail'in Filistin'e saldırdığı gibi, çünkü asıl mesele ne Filistin'dir, ne Diyarbakır'dır, ne başka bir şehirdir. Asıl mesele İslam'dır. Nerede İslam kafasını kaldırırsa işte onlar o kafayı koparmaya çalışıyorlar. Kişinin hiçbir önemi yoktur. Belgeselini birçoğumuz izlemişizdir. Malatya'da büyük sinevizyonda da izledik. Çok da utandık ama sonra dedik ki en azından Rabbi Teala Hazretleri böyle bir ömür yaşamış bir kimseyle bizi en azından tanıştırdı. Böyle bir zat bizi kabul etti. Böyle bir zat bize içimiz boş da olsa evladım dedi en azından. İşte bu da büyük bir şeydir Allah katında. Çünkü Rabbi Teala Hazretleri ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kunu ma'as sadikin. Onlarla beraber olun diyor. İşte onlarla beraber olmak, arızamız da olsa onlarla beraber olmak elbette ki Bu ayetin gereğini bir nebze de olsa yerine getirmek demektir. Belgeselinde gördük, Kur'an'ın okunması ceza olan bir zaman, idama kadar götürecek. Namaz kılmanın yasak olduğu bir zaman, ezanların kendi öz dilinden kaydırılarak başka bir dille, yani Türkçe ile okunduğu zamanlar. Başka ne sayalım ki? Sakalların kestirildiği zamanlar. Yani sırf İslam'ın hiçbir işareti kalmasın. Hiçbir şey İslam'ı hatırlatmasın. Hiçbir şey Allah'ı hatırlatmasın diye böyle bir çaba, ama o zorlu zamanın içinde dimdik duran bir kişi. Abisini kaybetmiş, idam etmişler cezaevinde. Kendisi ceza yatmış ama vazgeçmemiş. Üç kişi, beş kişi evlerde toplanmışlar. Sırf işte bugün biz burada rahatça ders yapabilelim diye. O da ben yapamam deseydi, onun dava arkadaşları da yapamam deseydi, Hasan el-Bennalar biz yapamayız deselerdi, bugün zayıflık gösterenlerimiz için söylüyorum bunu. Ne olacaktı bugün biliyor musunuz? Şimdi hepimiz yabancı bir dil konuşuyor. Namazdan hiçbirimizin haberi yok. Belki de çok itici gelen bir şey gibi görüyoruz ve İslam'dan tamamen uzaklaşmış bir şekilde. İslam nurunu tamamlayacaktır diyor Allah ama Celle Celaluhu bütün coğrafyalarda, bütün hanelerin içinde İslam'ın nuru yanacaktır demiyor ki Allah. O nuru isteyenlerin olacaktır o nur. Öyle yerler var namazdan, kıbleden haberleri yok. İşte onlar biz bugün rahat bunları yapabilelim diye o zamanlar çok zahmet çektiler. seksen sekiz yıl yaşadı ama hep Allah uğruna harcanan bir ömür. Bize şöyle derdi üstadımız, derdi ki her zaman abdestli olun, yaptığınız alışveriş bile ibadet olur. Dünyevi konuşmanız bile ibadet olur. Siz abdestli olursanız. Abdest alan kimdir? Resulullah Efendimizin tarifine göre mümin kişidir. Sürekli abdestli gezmeye mümin riayet eder diyor Resulullah Efendimiz. Efendi babamızı hepiniz tanıyorsunuz zaten. Hani biyografisiyle ilgili çok bir şey anlatmaya gerek yok. iki bin on dokuzda on altı Ekim'de vefat etti. Ahiret yurduna, gerçek aleme irtihal etti. İşte bugün de dördüncü yılı bitti. Bu yüzden mevlüt de okunacak birazdan. İlahiler de söylenecek. Onun için toplandık. Resulullah Efendimiz onlar için şöyle buyuruyor. Bir gün ashabıyla otururken diyor ki, size en hayırlınızı bildirmeyeyim mi? Sahabe efendilerimiz, bela ya Resulallah. Tabii ki bildir. Evet ya Resulallah, bildirin. Kimdir o kişi? Diyor o en hayırlınız meclisinde bulunduğunuz en hayırlı kimse görüldüğünde Allah'ı hatırlatan. İlmiyle rağbete geleceğiniz kimseler, yaptıklarıyla. Yani öyle bir zat olacak ki ya da arkadaşınız olacak ki onu gördüğünüz zaman hemen Allah'a firar etmek isteyeceksiniz. Fefirru ilallah. Hemen Allah'a firar edeceksiniz. Onu gördüğünüzde günah işlemekten utanacaksınız. Onu gördüğünüzde kendinizi hep eksik hissedeceksiniz manen. Sizi sürekli maneviyata celbedecek. Öyle bir kişi diyor. Efendi Baba'da bunun dışında gören Bunun dışında bir şeyi gören varsa bize burada söylesin. Sesli söylesin, dersi bölsün. Desin ki valla bana Allah'ı hatırlatmadı. Tavırlarıyla, hoşgörüsüyle, nezaketiyle, her şeyiyle. Çünkü biz ondan önce de sakallı kimseler gördük. Biz ondan önce de cübbeli kimseler gördük. Biz ondan önce de alimler gördük. Hepsi başımızın tacı. Ama biz onu görene kadar hiçbir şey görmediğimizi fark ettik. Muazzam bir nezakete sahip. Bizi nezaketi celbetti, kendisine çekti. Biz zaten öyle ilimden falan anlamazdık ama nezaketi. Yani karşıdakini kendisine değerli hissettiren bir tavrı vardı. Herkes kendini önemli hissetmek ister. Herkes kendini değerli hissetmek lazım ister. Önemsenmemeyi hiç kimse sevmez. İşte o büyük zat bunu çok güzel yapıyordu. Resulullah Efendimiz onlardan bahsederken böyle söylüyor. Bir de onlardan kainatın sahibi, yani kendisinin sahibi Allah Celle Celaluhu bahsediyor. Allah ayet-i kerimede diyor ki: Ela inne evliya illahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allah Celle Celaluhu onlardan bahsederken diyor ki, bilesiniz ki Allah dostlarına korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Bu ne demektir? Yani Rabbi Teala Hazretleri dostu olanları kendi himayesinin altına alırken de garanti ediyor. Bizatihi garantörü Allah. Allah dostlarına korku yoktur. Onlar ellezine amenu ve kânû yettekûn. Çünkü onlar takva sahibidirler. Onlar gerçekten iman etmişlerdir. Lehumul büşra fid dünya ve fil ahire. Onlar dünyada da ahirette de Rabbi Teala Hazretlerinden tarafından müjdelenen kimselerdirler. Abi hoş geldin. Dersi niye böldük? Ee, Mehmet abimiz de onun çok kıymetli bir evladıdır. Bak o da bize onu hatırlattı. Bu halka hep böyle gider. Onlar onu hatırlatır, onlar da Allah'ı hatırlatırlar. Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu dünya hayatı içinde, ahiret hayatı içinde garantörü bendim diyor. Yani ne demektir bu? Siz ona yanlış yaparsanız çok büyük bir gazap yaşarsınız. Siz onunla beraber olmazsanız benim yörüngemden kayarsınız. Siz onlara kıymet vermezseniz bana kıymet vermemiş olursunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Çünkü Resulullah Efendimiz'e gelenler dediler ki biz Allah'ı seviyoruz, çok seviyoruz dediler. Ama seninle ilgili şüphelerimiz var dediler. Allah hiç açık kapı bırakmadı. Ya işte onlar seni de severler, zamanla alışırlar, zamanla sana ısınırlar demedi Allah. Kul in kuntum tuhibbunallah. De ki Allah'ı seviyorlarsa fettebi'uni yuhibbukumullah. Numara yapmasınlar, sana uysunlar. Sana uysunlar, sana uyarlarsa bir de onlara ne var? وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Onlara af var, onlara bağışlanma var diyor Allah Celle Celaluhu. Demin okuduğumuz ayetin devamında ne diyor Allah Celle Celaluhu? La tebdile li kelimetillah. Allah'ın sözünde hiçbir değişme olmaz. Allah bunların garantörü bensem her zaman onlara himaye edeceğim diyor Celle Celaluhu. Ve Allah ne diyor biliyor musunuz? Hani böyle üniversitede vizelerden sonra müthiş bir başarı elde etmişsiniz. Üniversitenin ilk beşinin arasına girmişsiniz. Bütün hocalar tarafından siz konuşuluyorsunuz. Ve bir kişi var ki o onların en iyisi. Onlar da işte büyük başarı budur dediğinde o öğrenci ne hisseder?
Veya başka bir meslek icra eden onurlanır, göğsü kabarır, böyle ele avuca sığmaz, yerinde duramaz. Allah diyor ki zalike huvel fevzul azim. İşte gerçek başarı budur. Büyük başarı budur diyor dünya hayatında. Bütün dünya hayatı budur ha. Bütün dünya hayatı. Neymiş? Allah'a dost olmak. Yolu neymiş? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Allah'tan sakınmak gerektiği gibi ve iman etmek. İman etmenin sahada elbette ki vücut bulmuş halleri vardır. Öyle kuru imanla Allah kimseyi kabul etmez. Yine ayet var diyor, İslam'a girdik deyin, iman ettik demeyin. Allah Celle Celaluhu. Efendi Baba bizim hatırımıza, aklımıza, gönlümüze geldiğinde vallahi bu ayet geliyor aklımıza. Sadece bu ayet aklımıza geliyor. Diğerlerine fırsat bulamıyoruz. Çünkü yetiyor bize. Çünkü bunun zaten altında eziliyoruz yerine getiremediklerimizle. Ama biz de diyoruz ki ve kunu ma'as sadikin. Onlarla beraberiz en azından. Onlar gibi olamasak bile. Ayeti yine okuyalım. Çok güzel ayettir. Ela inne evliya illahi la havfun aleyhim ve la yahzenun. Ayeti kerime diyor ki Allah'ın dostlarına bilesiniz ki onun dostlarına, hatta bu ela var ya, başka ayetlerde dikkat edin diye de geçer. Yani oraya dikkat çekin, bir durun, altını çizin oranın. Allah dostlarına korku yoktur. Onlar üzülmeyecekler. Dünyada, ahirette müjdelenecekler. Yani böyle bir hayat yaşayan bir zata elbette ki müntesip olmak da büyük bir şereftir. Rabbi Teala Hazretleri böyle en güzel şekilde layığıyla yerine getirebilmeyi bizlere nasip etsin. Çünkü bu silsile hep böyledir. Onu razı edersen Efendimiz'i razı edersin. Efendimiz'i razı edersen Allah'ı razı edersin. Allah'ı razı edersen o da senden razı olur. Radiyallahu anhum ve radu an diyor Allah Celle Celaluhu. Dostlarım, Hazreti Mevlana da Allah dostları için Mesnevi'de sürekli çok şey anlatır. Allah dostlarına bağlı olmayan, onlarla beraber gezmeyen, onlarla vakit geçirmeyenin gönlü kördür diyor. Onların gönlü, gözü hepsi o güzelliğe kapanmıştır diyor. Onlar sadece etten kemikten yiyip içip uyuyan sonra kalkan kişiler olarak vasfediyor onları Hazreti Mevlana. Hazreti Mevlana Allah erlerini kendi nefsinle bir tutma diyor. Çünkü diyor ki cahiller peygamberlerle kendilerini eş tuttular. Bir sürü kavim helak oldu bu yüzden. Eş tuttular. Dediler ki onlar da insan, biz de insan. Onlar da yiyip içiyor, onlar da uykuya muhtaç, biz de yiyip içiyoruz, biz de uykuya muhtacız dediler. Oysa ki Hazreti Mevlana diyor ki iki arı düşünün, aynı yerden beslenen biri zehirini çıkarır, öbüründe bal hasıl olur. İki kamış düşünün su çeken, biri bulanık su çeker, biri tertemiz suyu alır, şeker kokar.
Biri boştur, biri doludur. Yine Hazreti Mevlana Allah onlara öyle bir kuvvet vermiştir ki diyor dostlarına. Diyor onlar atılan oku geri çevirirler. Yine diyor onlar Allah'ın izniyle meleklerin de üstüne gelirler. Yani onların bazen hak sahibi olduğu konulara melekler erişemezler. Bahsettiğimiz melekler sürekli Allah'ı takdis eden, sürekli Allah'ı Allah'a hamd eden, onu tazim eden, hiçbir günah işlemeyen. Demek ki tertemiz bir melekten de üstün olabiliyor onlar. Çünkü onların bütün vakti Allah. Onlar görüldüğünde bu yüzden onu hatırlatıyorlar. Dostlarım Mesnevi'de yine şöyle bir şey geçer. Bir gün bir gemide Allah dostlarından biri oturmuş bir şeyle meşgul oluyor. Onlar hep bir şeyle meşgul olurlar. Onlarda boş oturma yoktur. Efendi Baba Hazretlerinin ziyaretine kim gitmişse bunu görmüştür. Sürekli soru var mı? Sürekli şu kitabı getir oradan şu ayete bakalım. Sürekli bir hadisi şerif. Sürekli böyle kişinin hidayeti için bir sofra açarlar. Bu onların adetidir. Boş zamanları gerçekten yoktur. Hele ki bugünkü nesil Allah muhafaza. Yani bu TikTok'ta geçirilen vakitler, Instagram'da veya diğer sosyal mecralarda adam bir eline alıyor bir iki video bakayım diye bir bakıyor ki aman Allah'ım neler neler olmuş. üç saat beş saat geçmiş. Daha sonra bu gemide bir kese altın kayboluyor. Bir adamın bir kese altını kayboluyor. Dostlarım o altın kaybolduktan sonra bütün gemidekileri aramaya kalkıyorlar. Altın sahibi gemidekileri aramaya kalkınca bütün herkes bitince artık sıra o Allah dostuna geliyor. Allah dostunu yerinden kaldırıyorlar böyle sert bir şekilde. Kalk be adam, seni de arayacağız. Altınımız, altın kesemiz kayboldu, bir tek sen kaldın. Kalk da şu halkı suizandan kurtar diye onu da aradılar. Onu ararken o Allah dostu gönlünden dedi ki ya Rabbi dedi beni itham ediyorlar. Senin kulunu itham ediyorlar ya Rabbi. Ya Rabbi sen beni bunlardan kurtar, bunların şerrinden kurtar diye dua etti. Sen bunlara hakikati göster ya Rabbi. Ama Allah hangi yöntemle gösterirse artık. Böyle deyince dostlarım suyun altındaki bütün balıklar dışarıya çıktı. Ağızlarında birer inci. O inciler Hazreti Mevlana diyor ki memleketin haracı mesabesinde. Yani öyle kıymetli inciler. Hepsinin ağzından inciler çıktı. O inciler çıkınca herkes hayretle ona baktı. Ve görünmez bir taht Allah ona o anda yarattı. O tahta çıkınca herkesin eline böyle inciler attı. Alın dedi, dünya sizin olsun, Allah benim olsun. Ben dedi halktan kaçarak Hakk'a vasıl oluyorum. Burada bahsedilen halk elbette ki şerli halk. Elbette ki Allah dostlarının kıymetini bilmeyen halk. Sürekli suizanla hareket eden halk. İşte dostlarım Hazreti Mevlana diyor ki Allah dostları halka hakikati göstermek için kustuklarında Rabbi Teala Hazretleri kustukları leğeni inciyle doldurur. Sen diyor kendi boğazından geçene bak. Eğer oradan geçen helal lokmaysa, o lokma Allah'ın nuruysa Elbette ki ye iç ve kulu veşrebu ve la tusrifu ayeti seni bağlamaz diyor Hazreti Mevlana. İsrafa girmez bu. Ama diyor senin yediklerin zehir zıkkım saçıyorsa, öyle bir lokma değilse Hazreti Mevlana diyor ki işte oraya anahtarı olmayan bir kilit vur, kendini de kurtar. O pis boğazından çıkacaklardan insanları da kurtar. Dostlarım, biz bu Allah dostunu keramet olsun, evliyalarda keramet var diye anlatmıyoruz. Bilakis onlardaki istikameti anlatıyoruz. İstikamet elbette ki kişiyi araçsız havada tutabilir, suda yürütebilir, göklere çıkarabilir Allah'ın izniyle. Bunu da Allah söylüyor. Ellezi innellezine kalu rabbunallahu summestekamu ve tetenezzelu aleyhimul melaike. Allah Celle Celaluhu söylüyor. Diyor o istikamet üzere olanlar, Rabbimiz Allah'tır diyenler, işte onların üzerine melekler inerler. Efendi babamız bu ayeti ne kadar severdi ya. Her mevlidde yanına gittiğimizde o bir iki saatlik, üç saatlik sohbetinde muhakkak bu ayeti söylerdi. Melekler ne derler? Ve la tehâfu ve la tahsenu ve ebşiru bil cennetilleti tu'adun. Melekler, Efendi Baba diyordu ki oğlum bu sadece ahiret yurdu için değil ki bu ayet. Bu ayet dünya hayatı içinde. Melekler üzerlerine inerler. Korkmayın, üzülmeyin. Allah'ın size vaat ettiği cennetle müjdelenin diyordu. İşte bu ayeti okuduğumuzda da yine fotoğraf Efendi Baba. Yine Allah dostları. Çünkü bir alimin vefatı alem için ölümdür. Ama onlar için şebi aruzdur. Onlar için rafiki aladır. Onlar için dosta kavuşmaktır. Onların zaten Hazreti Mevlana diyor ki siz onları diyor bir herhangi bir taburede otururken yanında oturmadık mı babamızın yanında? Diyor siz otururken siz zannedersiniz ki oradaki odur. O onun gölgesidir diyor. O yedinci katta aynen bir zuhal gibidir. Göktedir diyor o. Onların makamı çok yüksektir. Sen onu göremezsin ki. Onu git görenlere sor diyor. Onlar şahittirler. Ancak orada olanlar, oranın ehli şahittir diyor buna. Siz onların uyku uyuduğunu zannedersiniz. Onların gönlü daima uyanıktır. Siz onları hakikaten şu dünyada yaşamak zorunda olduğunu hissedersiniz. Onlar sizin için gelirler, hareket ederler, yaşarlar. Bu böyledir gerçekten. Yoksa Hazreti Allah Adem Aleyhisselam'ı yarattığında o da af dilediğinde Ya Rabbi dedi şu zatın hürmetine affet beni. Kimdir dedi o zat? Hazreti Ahmet dedi. Hazreti Muhammed Mustafa dedi. Nereden biliyorsun dedi onu? Ya Rabbi senin adının yanına yazılmışsa muhakkak ki çok büyük zattır. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fuzuli Hazreti Peygamber için diyor ki Nebi yokken bile sen Nebiydin ya Resulallah. Onların ihtiyacı yok ki. Yani gelecekler, yaşayacaklar, işte çalışacaklar, dünyalık elde edecekler, mal mülk çoğaltacaklar. Onların böyle şeylerle hiç işi yok.
Onlar Allah'ın izniyle ya eyyühellezine amenuttakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad ayetini böyle bütün sahada yaşarlar. Hayatlarının bütün alanında yaşarlar. Yarın için bugünden azık gönderin. Onların her hareketi ahiret yurtları için bir kazanımdır. Sürekli oraya yatırım yapıyorlar. Çünkü onlar oranın hasretini çekiyorlar. Vallahi bizden olmasa Hazreti Mevlana diyor ki onlar bu hayatta yaşamazlar, mideleri bulanır. Hele onlara Rabbi Teala Hazretleri o merhameti, o şefkati vermesin. Bizim şu gerçek yüzümüzü görüp dayanabilirler mi? İşte kabları o kadar büyük ki bakın arıza işlediğimizde yanlarına gidiyoruz, bizi hoş görüyorlar. En problemli adamı yanlarında tutuyorlar. Ki diğer insanlar onun şerrinden emin olsun diye. O kadar sabırlıdırlar, şefkatlidirler, merhametlidirler, korkusuzdurlar ki Rabbi Teala Hazretleri de elbette diyor ki onlara kim dokunursa, onları incitirse onlara harp ilan ederim. Biz Efendi Baba'yı ne kadar anlatsak elbette ki anlatamayız. Ne vaktimiz yeter, ne ilmimiz yeter. Ama hamd ediyoruz. Rabbi Teala Hazretleri bizi ona talebe yapmış, evlat etmiş. Çalışkan veya tembel talebe, en azından onun talebesiyiz. Resulullah Efendimizin yanında, Livai Hamd sancağında haşr olunacağımız zaman onların bize sözü var. Onlar bizi tutacaklar inşallah. Siz Allah dostlarına laf edenlere bakmayın ha. Onlar kendileriyle anlaşamıyorlar. Onlar kendilerinden tiksiniyorlar zaten. Nasıl başka birini sevebilsinler ki? Sevemezler ki. O yüzden onlara hiç aldırış etmeyin. Vallahi kim cennete gitmek istiyorsa Allah dostlarını sevsin, onlara tutunsun. Biraz da onların yaptıklarını yapabilsin. Geceniz gecemiz mübarek olsun. Şimdi Efendi babamız için inşallah Resulullah Efendimizin naat, övgü, hamd mevzusunda mevlüt okuyacak Nazif kardeşimiz. Sonra da da ilahiler söylenecek. Sonradan da aşağıda ikramlar olacaktır inşallah.